Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size WatchOS'un işletim sistemi nedir, içinde neleri barındırır, nasıl kullanılır onları anlatacağım. Hemen geçelim istiyorsanız. Şöyle başlayalım arkadaşlar. WatchOS işletim sistemi nedir? WatchOS işletim sistemi Apple tarafından geliştirildi ve akıllı saatler için özel olarak tasarlanan Apple Watch'ın mobil işletim sistemidir. Yani içerik olarak mobil işletim sistemine iOS'a çok benziyor. Yani bu iOS'un sistemi temel alınarak gerçek geliştirilmiştir bu işletim sistemi ve mobil iOS ile pek çok ortak özelliği vardır diyebiliriz. Genel görünümü bu şekildedir arkadaşlar. Sağdaki fotoğrafta da gördüğünüz gibi WatchOS'unuzu açtığınız zaman şöyle bir ekran karşılıyor sizi. Zaten kol saatidir bütün olarak. WatchOS'un kullanım arayüzü arkadaşlar ana ekran aynı zamanda carousel olarak da bilinir. Yani dairesel uygulama simgelerinden oluşuyor. Yani şurada gösterdiğim gibi hemen bir daha geri dönelim öncekine. Yani tamamen dairesel uygulamalardan ve simgelerden oluşuyor. Yani bu simgeleri dijital crown ile zoomlayabiliyoruz. Bakışları en popüler yerli bir özet görünümüne veya Apple Watch'ta kullanılan üçüncü taraf uygulamalarına hızlı erişim sağlarlar. Bakış görünümü saat yüzü ekranında bir yukarı tokatlamak. Yani tokatlamak dedi Apple'ların hepsinde olan şu parmakla ekranı yukarı kaydırarak WatchOS'umuzun menüsüne girebiliyoruz. Buradan farklı eylemler gerçekleştirebiliyoruz. Nasıl kullanılır ve ne işe yarar dediğimiz zaman arkadaşlar öncelikle WatchOS'umuzda neler yapabiliriz onları söyleyeyim. Müzikleri kontrol edebiliriz, egzersiz takibi yapabiliriz, kalp ritmimizi takip edebiliriz, EKG çekebiliriz, kandaki oksijen seviyesini ölçebiliriz, ellerinizi yıkamayı hatırlayabilirsiniz. Yani WatchOS'un size ellerinizi yıkamanız gerektiğini hatırlatabiliyor. Zaten bir sonraki slaytlarda bunları tek tek göstereceğim size. Uykunuzu takip edebilirsiniz, kaç saat uyuduğunuzu. Siri'den de yardım alarak bunların hepsini manuel bir de otomatik olarak Siri yardımıyla yapabilirsiniz. Şimdi birincisi müzikleri kontrol etme. Eğer WatchOS 4.1 ya da yeni sürümüne sahip bir Apple Watch kullanıyorsanız saatiniz üzerinde müzik dinleyebilirsiniz ya da dinlediğiniz müzikleri kontrol edebilme özelliği de vardır arkadaşlar. Kontrol de edebiliyorsunuz. Bu sayede yolda atıyorum telefonla uğraşacağınızda direkt rahatlıkla saatinizden telefonunuza bağlanarak müzik açabiliyorsunuz ya da saatinizden müzik dinleyebiliyorsunuz. Hatta Apple Watch üzerinde çalma özelliği beta olarak test ediliyor. Yani sadece Apple'ın kendi müzik galerisi değil, bu YouTube, Spotify özelliği de yakında gelecek dediler. Hatta geldi Watch 7'lerde falan, WatchOS 6'larda.
WatchOS'ta müzik nasıl açılır? Apple Watch'ınızda müzik uygulamasını açın. Yani burada tek tek gösteriyor zaten. Müzik uygulamasını buradan açıyoruz arkadaşlar. Ekranı üste doğru kaydırıyoruz. Sonra beğendiklerimiz veya beğenmediklerimize göre düzenlenmiş bir listemiz olacak, karşımıza çıkacak bizim. Buradan arkadaşlar şimdi dinleye dokunuyoruz. My Music'ten giriyoruz. Şimdi dinleye dokunuyoruz ve buradan All Music, yani müziklerime girerek arkadaşlar tek tek tüm müzikleri açabiliyorsunuz. Burada beğendikleriniz veya beğenmedikleriniz de sıralanabiliyor. Şimdi egzersiz takibi. Bir akıllı saatin en büyük hedef kitlesi zaten arkadaşlar spor yapan kişiler bu watch'ları kullanıyor genellikle. Yani bir %70 kitlesi spor yapan kitle diyebiliyoruz. Çünkü egzersiz takibi, kalp takibi falan yapıyor bu cihazlar. Peki egzersiz takibi nasıl açılır Apple Watch'ta? Arkadaşlar egzersiz takibi antrenman uygulamasını açıyoruz öncelikle. Aktivitenize en uygun antrenmanı seçiyoruz. Sonra antrenman türleri hakkında daha fazla bilgi edinin diyor. Ona basıyoruz. Hedef ayarlamak için yapmak istediğiniz antrenmanın yanındaki daha fazlası düğmesine, yani simgesine dokunuyoruz. Hedef belirlemeye atlamak için antrenmana dokunun diyor. Oraya basıyoruz ve 3 saniyelik bir geri sayımdan sonra siz arkadaşlar egzersiz takibi arayüzüne ulaşıyorsunuz ve oradan egzersiz takibini başlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Antrenmana başlayın diyor. Seansımızı bitirmeden başka türde bir antrenman eklemek için antrenman uygulamasını açıyoruz ayrı olarak. Yani bunu da sağa doğru kaydırıyoruz parmağımızla ve yeni düğmesine artı simgesine dokunuyoruz. Böylelikle bir antrenman yaparken başka bir egzersize geçtiğiniz zaman oradan da o egzersiz için belli bir süreyi tutabiliyorsunuz. Takibini yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar egzersiz takibi başlamak için sola kaydırıyoruz yine. Ondan sonra hareket, egzersiz, duruş halkaları her gün kapatmayı deneyin. Bunlar arkadaşlar sizin her gün yaptığınız egzersizleri tek tek kaydediyor ve siz başla dediğinizde sıralamaya göre arkadaşlar egzersizlerinizi takip edebiliyorsunuz buradan. Çok güzel bir uygulama bu. Bir diğer güzel olan uygulamada arkadaşlar çok önemli bu. Kalp ritmini takip edebiliyoruz Apple Watch'larda. Yerleşik nabız takibi uygulaması ile birlikte arkadaşlar istediğiniz her an kalp ritmini ölçebiliyorsunuz. Bu arada bunu manuel olarak da yapabiliyorsunuz. Bir de Siri'ye sorarak arkadaşlar kalp takibini yapabiliyorsunuz. Ayrıca bir de Watch'larda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Siz manuel olarak da yapsanız, Siri'ye sorsanız da sormasanız da Apple Watch sizin her dakika kalp nabzınızı, kalp ritminizi ölçüyor. Ve siz belli süreler içinde size aktarıyor. İşte kalp atışınız 60 bölü dakika falan, saniye bölü dakika, hepsini arkadaşlar şurada gösterdiği gibi anlık olarak size iletiyor saat bazında.
WatchOS'larda EKG çekebiliyorsunuz. Nasıl derseniz, yani EKG dediği şey kalbin belli bir sürelerde geçen artış hızı veya azalış hızı. Arkadaşlar eğer Apple Watch serisinden 4 ya da yeni bir model kullanıyorsanız 4 üstü, bu uygulama yeni geldi. Watch SE hariç arkadaşlar, Watch SE'de bu özellik yok. Dahili olarak elektrokardiyografi ile gelen bir saatte sahipsiniz demektir. Yani bu sayede istediğiniz zaman istediğiniz yerde yarım dakikanızı ayırarak tek kanallı kardiyografinizi çekebiliyorsunuz. Ufak bir hatırlatma var arkadaşlar. Apple Watch kalp krizini tespit etmiyor. Sadece size önceden işte Apple'da Watch'ınızda EKG'nizi çekiyor ve siz o duruma göre o an az çok kestirebiliyorsunuz zaten kalp atışınızın, ritminizin nasıl, hangi ayarda olduğunu, iyi mi kötü mü olduğunu. Zaten orada size uyarı veriyor ama kalp krizinizi tespit edemiyor arkadaşlar önceden. Öyle bir şey yok. Peki bu EKG'yi nasıl çekiyoruz? Apple Watch'ınızın Apple Watch uygulamasını seçtiğiniz belleğe tam olarak oturduğundan emin oluyoruz. Yani bileğe tam olarak oturduğundan emin oluyoruz, pardon. Yani o nabız damar tarafına tam bilek tarafına oturması lazım. Sonra arkadaşlar Apple Watch'ınızda EKG uygulamasını açıyorsunuz. İlk gösterdiğim menüde var zaten. Sonra göstereceğim şimdi bundan sonraki görselde. Kollarınızı bir masaya veya kucağınıza dayıyorsunuz arkadaşlar. Yani sabit bir yerde durması lazım. Sonra elinizi saatin takılı olduğu kolunuza götürüp parmağınızı dijital crown'un üzerinde tutuyorsunuz ve bekliyorsunuz. Ve bu sayede sizin EKG'nizi alıyor. Nasıl arkadaşlar? Hemen gösterildiği gibi zaten şöyle bir uygulama geliyor. Siz bileğinizi göğsünüze doğru ya da masada tutarak şurada tam şu bölgede bir parmak izi çıkıyor arkadaşlar. Siz parmağınızı buraya basıyorsunuz. Sonra şöyle bir ekran çıkıyor ve sizin yarım dakikada ya da bir dakika içinde arkadaşlar buna ayrıyetten EKG'nizi şeyden de takip edebiliyorsunuz. Watch'ınıza da direkt o bilgi geliyor. İşte iPhone'unuza da o bilgi geliyor. İşte Apple Watch'ınız işte EKG çekiyor diye siz buradan da ayrıyetten takip edebiliyorsunuz. Ve bunlar da veriler düzenli olarak kaydediliyor. Arkadaşlar bir sonraki sağlık yönündeki Apple Watch uygulaması ise kandaki oksijen seviyenizi ölçebiliyorsunuz. Watch 6 serisi ile birlikte gelen bir özellik bu. Yani yeni sensörlerle kanınızdaki oksijen seviyesini ölçebilmenize olanak sunuyor bu. Beyninizin ya da diğer hayati organlarınızın yeterli seviyede oksijen alıp almadığını söyleyebiliyor. Tipik olarak %95 ile %100 arasında bir düzeye sahip olmanız gerekiyor normal olarak. Bunu da gösteriyor zaten size. Bu aralıkta değilse bu arada size bir ekranda uyarı veriyor işte. Oksijen seviyeniz kötü durumda, %95 ile %100 arasında değilse eğer böyle bir şey veriyor size. Nasıl diyeyim?
Yani uyarı veriyor. Peki oksijen seviyesini nasıl ölçeriz Apple Watch'ta? Tek tek burada zaten gösterdim. Hemen anlatayım. iPhone'unuzda iOS 14 yüklü ise iPhone S, 6s ya da daha yenisinde arkadaşlar, daha üstünde 6s'ten sonrası dahil, iPhone 5'lerden ve 5s'lerden öncesi dahil değil. Sadece iPhone 6'larda geçerli. Apple Watch uygulamasını açıyorsunuz arkadaşlar. Saatime dokunuyorsunuz. Sonra kanda oksijene dokunun diyorsunuz. Bunu Watch'tan da takip edebiliyorsunuz ve ayrıyeten buradan da yapabiliyorsunuz. Kanda oksijene dokunun, sonra kanda oksijen ölçümlerini açın diyor. Yani start'a basıyoruz. Sonra kanda oksijen ölçülerini açın diye Done'ye basıyoruz. Done'a. Ondan sonra arkadaşlar sizin kandaki oksijen seviyenizi ölçüyor belli bir süre. Yani dediğim gibi burada da yüzdeliğini gösteriyor. %98'e dediğim gibi %100 arasında olması lazım. Bunun altındaysa eğer size uyarı veriyor zaten burada direkt. Arkadaşlar sonra not olarak da yalnızca Apple Watch 6 serisinde bu özellik var. Yani 6 serisinin sonrasında bu özellik yok arkadaşlar. Ellerinizi yıkamayı hatırlayabilirsiniz. Nasıl? Ellerinizi sık sık yıkamak şu sıralar en önemli şeylerden bir tanesi, özellikle pandemide. Arkadaşlar eğer bunu unutuyorsanız Apple Watch size yardımcı oluyor ve akıllı saatte eve geldiğinizde algıladığında size bildirim gönderiyor ve ellerinizi yıkamanızı size bir uyarı amacıyla gönderiyor ve siz ellerinizi yıkamak zorundasınız. Ya da saati çıkardıktan sonra oradan normal bir ayara basarak da bunu tekrar kapatabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir özellik arkadaşlar. Özellikle şu virüs döneminde. Başka eklemek istediğim arkadaşlar, sonrası zaten gösteriyorum burada. Şöyle bir uygulama veriyor ve bu uygulamada çok güzel bir şey var. 20 saniye boyunca ellerinizi yıkamanız gerekiyor. Zaten bunu da sizin el hareketlerinizden ve kandaki derinize değen o sudan anlayabiliyor ve 20 saniye boyunca ellerinizi yıkamanız gerekiyor. Başlatıyorsunuz bunu. Ve sonrasında işte well done ve bitti diyor arkadaşlar. Böylelikle bunu da kapatabiliyorsunuz, ellerinizi yıkamayı, hatırlatmayı. Uykunuzu takip edebiliyorsunuz. Ne kadar uyuduğunuzu ya da uykunuzun ne kadar verimli olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar, WatchOS 7 ile gelen yerleşik uygulamayı ya da diğer üçüncü parti uygulamaları kullanarak uyku takibinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani WatchOS 7'lerde bu özellik var. Ne kadar uyuduğunuzu, hangi aralıklarda uyuduğunuzu hepsini tek tek gösteriyor zaten arkadaşlar. Peki uyku takibi nasıl açılıyor? Saatinizi uyurken takarsanız Apple Watch uykunuzu takip edebiliyor. Uyandığınızda ne kadar uyuduğunuzu öğrenmek için ve son 14 güne ait uyku düzeninizi, hangi saatlerde yattığınızı tek tek arkadaşlar size gösteriyor. Yatmadan önce Apple Watch'ınızın şarjı %30'un altındaysa şarj etmeniz istenir arkadaşlar. Yani belli bir saatte. Zaten o saat, mesela ben saat 10'da uyuyorum arkadaşlar. Ondan önce bu şarj etme isteği gelmiyor. Saat 10'da arkadaşlar Apple Watch'ınız %30'un altındaysa önce şarj ediyorsunuz.
Ondan önce arkadaşlar sonra kolunuza takıp yatabiliyorsunuz. Şurada gösterdiği gibi hangi saatte yattığınız, hangi saatte uyandığınız tam olarak arkadaşlar size belli dakikalar, saatler içinde veriliyor ekrana direkt. WatchOS'ta Siri'den yardım almak arkadaşlar. Biliyorsunuz iPhone'da bu özellik zaten 5'te de vardı arkadaşlar. iPhone'ların hemen hemen hepsinde bu özellik var, Siri uygulaması, yapay zeka. Bunlar arkadaşlar işte Watch'ta da var. Siri ile konuşabiliyoruz. Üstelik tamamen Türkçe desteği var arkadaşlar Siri'nin, yine iPhone'larda olduğu gibi. Ayrıca WatchOS 7 ile birlikte Türkçe olarak sesli cevap verebiliyor. Bu sayede telefonunuz uzakta olduğunda bazı temel işlevleri akıllı saatiniz üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Arama olsun veya işte saate bakma olsun, ondan sonra kalp nabız, zaten bunların hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Bunun yanında arkadaşlar eğer Watch'ınız iPhone'unuz uzaktaysa birini de arayabiliyorsunuz. Yani temel işlevleri de akıllı saatiniz üzerinden kontrol edebiliyorsunuz diyelim. WatchOS'ta Siri nasıl açılır arkadaşlar? Eşlenen iPhone'unuzda ayarlar kısmına girip Siri ve Siri aramaya dokunabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar Watch serisinde 3'te veya sonraki sürümlerinde ekranı aşağıya kaydırarak sesli geri bildirime gidin ve ardından Siri'nin ne zaman konuşacağını seçin. Her zaman açık sessiz modu ile denetle veya yalnızca kulaklık seçenekleri de mevcuttur. Not arkadaşlar bunu kullanmanız için zaten burada da görüyorsunuz. Mesela yarın hava durumu nasıl olacak diye sorduğunuzda yağmurluğunu yanına almayı unutma demiş işte. Size isminizle hitap ediyor ve hava durumunu altta gösteriyor direkt. Ama arkadaşlar bunun internete bağlı olması lazım Watch'ınızın. iPhone'unuzu bulabilirsiniz. Bir iPhone'unuz eğer Watch'ınızdan uzaktaysa veya kaybetmişsiniz arkadaşlar, bu işlem için Siri'ye iPhone'umu bulamıyorum demek yeterli olacaktır. Ya da bildirim panelinde arkadaşlar yer alan telefon simgesine tıklayarak arkadaşlar ardından akıllı telefonunuzda güçlü bir titreşim veya sesli uyarı yankılanacaktır. Bunun aksine arkadaşlar eğer siz o sesi de duymuyorsanız yine aynı yolları takip ederek arkadaşlar bir harita aracılığıyla size iPhone'unuzun konumunu direkt gösteriyor zaten. iPhone'unuz WatchOS ile nasıl bulunur? Yani burada gösterdiği gibi zaten direkt iPhone'unuzun yerini konum olarak size gösteriyor. iPhone'unuzda Apple Watch uygulamasını açıyoruz. Saatime dokunuyoruz. Sonra tüm saatlere dokunuyoruz arkadaşlar. Saatinizin yanındaki bilgi düğmesi simgesine dokunuyoruz. Sonra Apple Watch'ımı bula dokunun arkadaşlar. Saatinizin konumunu harita üzerinde görmek için iPhone'unuzdaki Bul uygulamasına saatinize dokunun. Harita Apple Watch'ınızın konumunuzda olduğunu söylerse sese çal dokunun. Ya da bu tam tersi dediğim gibi arkadaşlar burada da anlattığı gibi aynı şey Watch'ta da geçerli, iPhone'da da geçerli. Watch'tan da iPhone'u bulabiliyorsunuz. iPhone'dan da Watch'ınızı bulabiliyorsunuz.
Son özelliğimiz ise arkadaşlar WatchOS'ta navigasyon özelliği var. Bu gerçekten çok işimize yarıyor. Eğer bir yerde kaybolmuşsak saatimize bakarak konumdan direkt istediğimiz yere gidebiliyoruz navigasyon aracılığıyla. Eğer bir yeri bulmak istiyorsanız ancak bu süreçte elinizde iPhone ile dolaşmak istemiyorsanız Apple Watch'ınızdaki navigasyon uygulamasını kullanabiliyoruz. Ufak bir hatırlatma olarak Watch serisi 5'te, Watch serisi 6 ve Watch SE dahili pusula ile gelir ve bu işi daha da kolaylaştırır arkadaşlar. Ayrıyeten dahili olarak geliyor bu Watch'lara. WatchOS'ta navigasyon nasıl açılır peki? Apple Watch'ınızda harita uygulamasını açıyoruz. Favorileri, rehberleri ve son kullanıma kaydırmak için dijital Crown'u seçiyoruz. Yürüme, sürüş, toplu taşıma ve bisiklet için yol tarifi almak istiyorsanız bir girişe dokunun diye bir sayfaya gösterecek. Ya da yaya olarak bir sayfaya yönlendirecek sizi arkadaşlar. Oradan seçeceksiniz. Bazı ulaşım türleri bazı konumlarda kullanılmayabiliyor arkadaşlar. Bunu Türkiye'nin haritasına bağlı. Çünkü bu yabancı bir şirket, Amerika bazlı bir şirket olduğu için bazı haritalarda, Watch'larda tam tanımlanmamış arkadaşlar. Bu sorun bazı yerlerde çıkabiliyor. Sizin yanlış yerlere götürebiliyor Watch'ınız maalesef. Önerilen arkadaşlar güzergahları görmek için bir ulaşım türüne dokunuyoruz. Sonra yolculuğunuza başlamak için yolculuk hakkında dönüşler, dönüşler arasındaki mesafeler ve sokak adları da dahil olmak üzere genel bilgileri görmek için biz bir güzergaha dokunuyoruz ve o çevrenizdeki bütün kafeleri, restoranları, yani nasıl diyeyim size, günlük temel ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz tüm işletmelerin hepsini de tek tek gösteriyor yol boyunca. Dinlenmeniz gerektiğini de size arkadaşlar uyarısını yapıyor arada bir. Sizin adımlamanızdan anlıyor zaten. Bu da dediğim gibi işte WatchOS'ta navigasyon arkadaşlar. Clear'da Start'a basıyoruz navigasyonu. Dediğim şu yolları kullanarak arkadaşlar. Şu yolları kullandıktan sonra şöyle bir uygulama geliyor karşınıza yine. Buradan start'a basıyoruz arkadaşlar. Arasındaki işte mesafeyi gösteriyor ve size işte şeye basıyorsunuz. Bir daha dediğim gibi güzergaha dokunuyoruz burada arkadaşlar. Güzergaha dokunduğunuz zaman sizin işte önünüzde olan veya arkanıza düşen tüm restoranları, her yeri gösteriyor ve gideceğiniz konuma sizi rahat bir şekilde götürebiliyor. Dediğim gibi ve WatchOS'ta bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu hala çözülmedi. WatchOS 7'de de bu sıkıntı var. Bazı haritalar yüklenemeyebiliyor arkadaşlar. Ama yine de bir adres ararken elinize telefonla dolaşmamak istiyorsanız WatchOS'un navigasyon özelliği sizin için birebir çok iyi bir uygulama diyebilirim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. Verdiğim bilgiler umarım işinize yaramıştır. WatchOS'la ilgili bütün yapılan her şeyi öğrendiğimize göre hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.